Konuşalım.
Cansu hayır.
Ya sen de beni anlayacaksın ya.
Hayır bir saniye.
Böyle olmuyor.
Esra Hanım.
Telefonu e, aç, arıyorum açmıyor. E, mesaj atıyorum. Hep olumsuz kararlar. Diyorum hani karşılıklı bir oturalım konuşalım. Sen beni dinle ben seni dinleyeyim.
Cansu insanlarla
İkinci Seba vakası arkadaşlar. Aa bak nasıl bir duyguymuş diyorlar.
Esra abla bir Esra abla konuya bir girebilir miyim?
Ay.
Ya hi- Esra abla hiçbir şeyden yani hiç reddedilmemiştim ben bu zamana kadar
Eder misiniz?
ya reddedilmek kötü bir şey değil ki.
gerçekten. Yani tuttuğumu koparan bir insanım ama yani
Esra Hanım ben bunu anlamıyorum. Bir insanla bir şeyler yaşadığınız zaman ona karşı bir şeyler duygularınızı açtığı zaman reddedilmenin önemine, duygusuna bakmayın. O insana bir şeyler hissettiğinize bakın.
peki peki sana gelenler
Abla.
Bana gelenler
e nasıl gelecek? Benim gibi sevebilecek mi seni?
Ben vallahi.
Esra Hanım. Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Bir saniye izin verir misiniz? Bu roller bana hiç yabancı gelmiyor. Aynı Seba'nın Hakan'a yaptıklarını yapıyor bu hanımefendi. Çocuk istemiyorsa zorla çocuğa psikolojik baskı yapma hayatım yolun açık olsun. Rahat bırak delikanlıyı.
Aa ya niye öyle söylüyorsunuz? Gerçekten sevmeyen biri bu kadar i- i- şey yapamaz yani
Esra abla.
Esra Hanım kendi kendine tek başına platonik aşk yaşayabilir.
söyleyemez.
Fakat delikanlı en ufak bir ışık yok ona karşı. O kendi kendine aşk sevgi besliyor.
Esra abla.
Tek başına aşk olmaz.
Ya sizin benimle ne yaşadığımı biliyorsunuz mu?
O seninle alakalı.
Siz mi konuştunuz telefonla?
Delikanlı seninle ilgilenmiyor ki. Sen kendi kendine geri
Kerem bir dakika.
Ama e, bir şeyi ayırmak lazım.
güvey alıyorsun.
Kerem anladığım kadarıyla yanlış mı anladım Yeşim'e? Kerem konuşurken hep hani arkadaşça ve idare etmeye çalışan kişi olmuş.
Evet. Evet.
E, sen daha fazla anlam yüklemişsin. Buyurun.
Bu programa katılmadan önce benim Facebook'ta arkadaşlar teklif etti bana. Arkadaşlarıma kardeşimi kabul ettim. Gerçekten Kerem çok düzgün bir kardeşimiz. Çok beyefendi bir delikanlı. Ve ben dün akşam eve giderken ben bu Cansu olayını duymuştum. Cansu Facebook'ta da bana yazmıştı. Adnan abi ben Kerem'e karşı bir şeyler duyuyorum. Peki dedim sen bunu Kerem'le paylaştın mı kızım dedim. Adnan abi konuşuruz dedi ama dedi bana dedi çok iyi gösteriyor dedi. Ve ben dün akşam eve giderken Kerem'i çevirdim. Kerem ben bir şeyler duydum. Senin bir bilgin var mı? Adnan abi var dedi. Peki dedim kardeşim ne düşünüyorsun Cansu için dedim. Cansu da iyi bir kardeşimiz. Bir evladı var. Adnan abi dedi. Cansu çok iyi bir arkadaşım. Çok iyi bir dostum. Ben ona o gözle bakmadım. Ha, o beni belki yanlış anlamış olabilir. Benim en kötü günümde, benim en acılı günümde Cansu bana yazdı, dostluğumu paylaştı. Çok gurur duydum dedi çocuk. Allah var şimdi. Bir gün olsun ona karşı hani Cansu seni de çok severim. Ama sevgi karşılıklıdır kardeşim. Tek yönlü sevgi olmaz.
Ya tamam ama zamanla olur ya.
Bir tane ama sen hala zamanla olur diyorsun.
Zamanla olacak bir şey. Evet. Ama ya konuşmadan zaten bir şey olmaz ki. Ya konuşalım bir.
Esra Hanım.
Yani konuşmak istiyorum.
Ne söylemek bir saniye o zaman sen şu anda Kerem'e ne söylemek istiyorsan söyle.
Ben senin gözlerinin içine bakarak söylüyorum değil mi?
Tamam ben de bakıyorum. Bakarak seni seviyorum diyorum. Başka ne diyeyim?
Tamam bak.
Benimle çaya çıkar mısın?
Ee, şimdi ben artık son yaş- son zamanlarda yaşadığım şeylerden dolayı artık kesin katı olmaya karar verdim.
Kerem ben seni almadan da gitmem bunu bil.
Cansu.
Ne diyor?
Cansu sen demiyor muydun kızım benim gibi çocuklu birisi olması lazım demiyor muydun? Bekar birisini ben kesinlikle yapamam demiyor muydun? Neden fikrini değiştirdin?
Ya tamam sonuçta tamam kendisi bekar bazı şeyleri yaşamış bir insan.
Bir de reddedilmek nasıl bir şey?
Zaten evlenmiş ayrılmış kişiye gelmişti o da. Sadece benim çocuğum ol, ol- yani olmuş olmuyor yani.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Çocuğum büyük sonuçta.
Kısaca bir şey söyleyebilir miyim? Bu Burak olayından önce burada. Burak oy- olayından önce seyircinin çok şey bilmediği şey var. Burak olayından önce e, Cansu dönmek istedi. Memleketine geri dönmek istedi. Yalnız dedi ki biz Kerem'le konuştuk. İki ay sonra tekrar e, Esra Erol'a tek geri döneceğiz. Açıklamamızı yapacağız dedi bana. Daha Burak olayı yoktu.
Döneceğiz.
Bir saniye Kerem konuşabilir miyim? Ben de dedim ki efendim? Ama şimdi ben Cansu'nun bana söylediğini söylüyorum. Kerem'le biz konuştuk. Kerem e, iki ay sonra tekrar katılacak. O zaman açıklamamızı yapacağız dedi. Doğru mu C- Cansu?
Zamanla açıklayacağım dedim bir olaylar.
E, Ca- Cansu memlekete dönünce bu Burak olayı çıktı ortaya. Burak olayına görüşürken ben hatta Cansu'ya aynısını söyledim. Cansu dedim sen Kerem'i kaybettin.
Ama ben hiç bir erkeğe seni seviyorum diye hiçbir şey kullanmadım. Konuştuysam da.
Yani bu yeni bir şey değil. Seyirciler şu an yeni bir şey zannediyor ama bu 2-3 ay 4 ay öncesi olan bir şey. Yeni bir şey değil bu.
Dürdane abla bir saniye.
Kerem de bunu anlatıyor zaten.
Cüneyt Bey bir gelir misiniz?
Ben konuşabilir miyim be?
Tabii.
Umut bir saniye bir dakika. Çok Cüneyt abi. Biz seninle konuştuğum
This is 15 seconds of Fiji.
Tabii.
Umut bir saniye bir dakika. Çok Cüneyt abi.
Imagine how good you'd feel after 10 days.
Biz seninle konuştuğumuz görüştüğümüz zaman Allah aşkına. Ben sana kesin bir tarih verdim mi? En son beni aradığında abi e, biraz daha zamana ihtiyacım var dediğimde bana kızmadın mı abi?
Aynen doğrudur.
Cansu sen de Cansu bana söylediği şu abla iki ay sonra Kerem gelecek birlikte açıklama yapacağız dedi. Biz birbirimizi seviyoruz dedi.
Ama Cansu işte sanırım kendi kafasından yola çıkarak.
Yok yani ben dedim hayır Dürdane abla dedim ki ben dedim Kerem'i dedim seviyorum dedim.
Ama şimdi Esra Hanım bir dakika Kerem'den elektrik almasa bir dakika Cansu. Eğer ki Kerem ona en ufak bir elektrik e, yakmasa bir ışık vermese Cansu ile konuşamaz.
Zaten ben buralara kadar düşmez Esra abla gerçek bu.
Ay platonik aşk mı yani? Şimdi Can, Cansu ki platonik aşk mı şimdi yani? Tek taraflı mı diyorsun?
İlgi değil işte. İlgi değilmiş işte. Cansu
Adnan abi
Dürdane abla.
o zaman
ya beni bilmeden konuşma.
Dürdane abla diyor ki Kerem bu umudu vermeseydi
Dürdane abla.
Aynen öyle. Cansu da umutlanmazdı.
eee Cansu bu hale gelmezdi.
Ya ben zaten bir şey...
Aynen öyle.
Demeyeceğim.
Şimdi ben konuşabilir miyim?
Ben kırmayarak bir şeyleri izah etmeye çalıştıysam
Bir saniye Kerem, Kerem bir saniye.
Sen söyle.
Biz açık evet.
Esra.
Kırmayarak bir şeyleri
izah etmeye çalıştıysam yani e, benim karakterim bu. Ben insanları kıramam. Bir şey anlatacaksam da bir dakika ablacığım kırmadan söylerim. Şurada benim 2-3 aylık bir geçmişim var değil mi? Bir tane Allah'ın kuluna sorun. Bayan erkek ayırt etmeden kimin kalbini kırmışım?
Umut.
Şimdi eee, çok özür dilerim. Yıkıldım.
Niye?
Şaşırdım. Evet elektrik almış. Cansu Hanım elektrik almış Dürdane Hanım. Ama iki kişiden birden almış herhalde.
Ben söyleyeyim mi? Esra abla.
Sen söyleme dur ben söyleyeyim.
Ben söyleyeyim.
Kerem benim çok yakın arkadaşımdır. Kerem benim çok yakın arkadaşımdır. Ama bunu senin e, senin bunun ekibe söylemen lazım.
Tamam Umut dinliyorum. Tamam söyle.
Bak e, Sertan Bey'e sen yazdın mı yazmadın mı?
Söyle.
Konuştunuz mu konuşmadınız mı?
Yazdım. Ge- Dur bir saniye yazdım.
Sertan Bey'e Sertan Bey'e sen dedin mi bana talip ol ben seni kabul edeceğim diye. Dedim.
Kim?
Ben haksızlığa gelemiyorum hanımefendi. Lütfen doğruları söyle tiyatrocu olma.
Sertan'a
Ya ben diyorum ki Kerem'le bir yan yana gelelim ben her şeyi anlatacağım diyorum. Niye şey yapmıyorsunuz ki? Olmuş bitmiş şey zaten anlatacağım ben ya.
Nasıl olmuş bitmiş? E, efendim e,
bir saniye. Sertan'a
Ya ben içimdeki her şeyi anlatacağım ben yalancı değilim ya.
ben sana yalancı demedim.
Cansu bu yalancılıkla alakası yok. Sertan'a ya bana talip olabilirsin.
Bu beyefendi de yıkıldı.
Sana bu fırsatı verebilirim dedin mi demedin mi?
Ya biz sadece konuşuruz dedim. Ben ona hiç seni seviyorum falan hiçbir şey demedim.
Tamam. Tamam. Ama dedim bana talip olabilirsin dedin mi?
E dedim bir iki gün hani tanırız falan dedim.
Ama bu beyefendiye günah değil mi?
Öyleydi yani.
Buna günah değil mi?
Sonra ben
Bu beyefendiye günah değil mi?
ama istemedim ben.
Yok bu beyefendinin duyguları yok mu?
Ben kendisine dedim ki ben dedim Kerem'i
Ya ama yapmayın böyle ya.
Ya sen
seviyorum, Kerem'i istiyorum dedim
Lütfen yapmayın böyle ya.
Cansu Hanım, Cansu Hanım, Cansu
yüzüne ya. Niye konuşmuyorsun?
Peki e, Sertan, Sertan mı sana yazdı sen mi ona yazdın?
Hanım. Ben so ben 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 söyleyebilir miyim?
Sertan yazdı ilk.
Tabii.
Ee, dün akşam beraber oturuyorduk. Bir telefon geldi. Ee, s- aynı odadayız Sertan'la beraber. Kim arıyor denildi. Cansu arıyor. Açma kardeşim. Ben açık açık söyledim. Açma kardeşim konuşma. Bir şey varsa ekiple beraber konuşulur. Öyle söylemedim mi?
Yani
Görüştük.
ya konuşsana Sertan ben sana seni seviyorum dedim mi?
Aradan beş dakika sonra aradan bir beş on dakika daha geçti.
Ben sana açıldım mı?
Kesinlikle beni seviyor sözünü kullanmadınız ama e,
Tamam ama ben sana bir şey sevseydim ben sana her şeyi
Birbirimizi
aynen.
söylerdim. O yüzden ben dedim ki Kerem'i seviyorum.
İki gün
Ben Kerem'le olacağım demedim mi?
Kerem'i sevdiğini söyledi mi?
Söyledim.
Cansu Hanım bunu bana e, sabahtan söyledi. E, evet.
Bu sabah söyledi.
Bu sabah değil.
Benden sıkıntı yok dedi.
Hayır bu sabah değil.
Saygı duyarım.
Akşam söyledim ben.
Akşam bana talip ol diyorsun, sabah geliyorsun, başka bir şey söylüyorsun. Neyin peşindesin?
Hayır ben öyle bir şey demedim.
Ben ona Kerem'i sevdiğimi söyledim. Açık açık da söyledim ya niye inanmıyorsunuz?
Can... Bak arkadaşım, güzel arkadaşım. Bir insan bir kişiye gönül verir. Ona bana talip ol.
Tamam. E sonuna kadar
O birine başka bir şey. Yok iki ay öncesinden bir şey vardı. Bunlar yakışıyor mu?
ben anlatamıyorum herhalde size.
Ben anlıyorum.
Peki.
Çok herkes çok iyi anlıyor.
Ee, şu- bir saniye kimse kımıldamasın. Ee, yarın görüşmek üzere ama biz kayda devam ediyoruz. Bay bay. Allah'a emanet olun.